Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizler için çok güzel yepyeni karelerle geldik. Sizler için Baba dizisinden İlhan ve Büşra'nın güzel fotoğraflarını paylaşıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İlhan ve Büşra çok güzel dizi oyuncusu. Birçok dizilerde de rol almış. Evet arkadaşlar, çok yetenekli bir ikili olarak da beğenilmiştir. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.